Bir ileri bir geri gidip durma. Zaten kafamız gitmiş. Olanı da sen götüreceksin.
Ya ne yapacağım, ne yapacağım? Geberirim ha sinirden. Kızım eşkıyanın eline dur. Torunlarım eşkıyanın eline dur, bana buraya ayır. Hiçbir şey yapamayırım.
Menevşe'nin de bizim de kurtulmamızın yolu belli baba.
Kızım, ben senin o dediğini etsem nasıl çıkacağım ya ben insan içine?
Oğlumdan sonra kızımı da kaybedersen benim yüzüme nasıl bakacaksın?
Gülender, bak benim sinirlerimi hoplatma.
Benim sinirlerim ne olacak peki? Anne yüreğim, oğlunu toprağa koymuş ruhum. Ne olacak söyle. Ben sana dedim. Ver bu uğursuzu kurtulalım dedim. Bu musibetleri başımıza sarma dedim. Sonunda olanlar Menevşem'le o günahsız Sabiler oldu.
Ne etseydim Gülender? Masum bir kadın. Bağ sığınmış benim evime kapıma gelmiş. O eşkıyaya mı verseydim ben o kadını?
Verseydin İshak Ali. Verseydin kızımla torunlarım şu an yanı başımda olacaktı. Ayaklarına kapanıyorum.
Kızım saçmalama.
Anne ne yapıyorsun?
Dur böyle. Ne yapıyorsun ya?
Ne?
Ne olur o kadını gönder bana, Menevşe'mi getir. Ben bir evladımı daha kaybetmeye dayanamam.
Anne. Anne. Bak bana. Bak. Hiçbir şey olmayacak. Menevşe'yi de çocukları da alacağız geleceğiz. Darlama kendini, tamam mı?